Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ella. 2C sınıfındayım. Soyadım Karadan. Öğretmenim Belma Ercan. Bugün sizinle 4 Ekim mama su kabını yapacağız kedilere. İlk önce istediğiniz rengi boyayacaksınız. Sonra ise böyle yuvarlak bir su kabı alacaksınız. Böyle yuvarlak keseceksiniz. Sonra ise siyah renkle, isterseniz başka renkle böyle siyah bıyıklarını, sonra ise iki gözünü ve burnunu, saçını isterseniz yapabilirsiniz. Başka renkte ya da yapmayın. Kulakları, içini siyah, işte böyle ben pembe renk yapmak istedim. Sonra ise mama su kabı falan yapabilirsiniz arkadaşlar.